Ne? E sen de doymuyorsun. Bu kutunun içinde otur sen. Gel şuraya koyayım. Gel. E ben koydum mama. Gel yine vereyim. Gel. Gel benimle. Dün koydum. Nerede o mamalar? Tongoç. Yiyorsun yiyorsun. Gel. Yukarı çıkacağız. Arabalara dikkat et. Şuraya koydum, onu yemişler. Dikkat et, gel. Hah. Buradaki bitmiş. Ha. Gel bakayım, gel. Gel ha. Tamam. Buradakini de. Gel. Tamam. Gel. Hay kavga yok. Hepiniz yiyeceksiniz. Gel. Dur. Sen kediye mi vereceksin?
Benim kedi var ya.
Ha, geç. Ayakkabılarını da yıkıyor.
Yer verdim abi.
Geç sen buradan al kendine. Gel, gel. Pis, pis, pis. Gel annem, gel sen de buradayım. Bak, bak. Sen ne yaramaz bu. Gel annem. Gel burada ye sen. Pis, pis, pis. Gel. Aferin. Ha. Pis, pis, pis. Aç filan oldukları yok. Sırf şşt, nereye? Bak orada da var. Sırf çene yapsınlar. Güzellik ah maşallah. Gel pis pis. Gel korkma. Her yere ayrı ayrı koyuyorum. Yok be, bunlar tok. Bakma. Çançancı bunlar. Şelale gibi. Şelale yine yakalandı. Maske takmış. Maske ağzında değil. Kafasının üstünde duruyor. Böyle maske takılır mı? Yakalandı. Yayınlayacağım, görün. Markete gittim geldim. Vallahi maske taktım. Uyarıyorlar, takın. Çünkü ağır bir grip geçiren arkadaşlarım çok ağır geçirdi.
Süründüler neredeyse. O yüzden aklı olan maskeyle korunur. Tabii olmayacak diye bir şey yok. Bugün benim annem manikür pediküre gitti Muko'yla. Maske takmış göya. Taktığı maskeyi gördünüz. Çok güzel takmış maskesini. Yarısı burnunun dışında. Ondan sonra hastalandım. Aa, maske taktım ben. Öyle maske takmayın. Maske böyle takılır. Yani zor bir şey değil. Sağlık için maske kullanın.
Hayır, ben şu an sana
Hangi renk yaptıracaksınız Şelale?
He?
Hangi renk yaptıracaksınız?
Bakacağım, bir seçerim. Bir
Güzel bir kırmızı süreriz, değil mi?
güzel bir kırmızı süreriz, evet.
Ha.
Kırmızı canlı.
Şurada varmış, şurada seçersiniz buralar.
Yok, oradakiler kalıcı.
Evet.
Buradan göstereceğim.
He, tamam yavrum. Al.
Dur, açma dedim işte sana gözünü. Kuru ya, o yüzden geliyor gözüne. Ben sana aç diyene kadar kapalı kalsın.
Burası hep varmış değil mi?
Biz 2 senedir buradayız.
He.
Ama daha önceden başkaları varmış.
Başkaları varmış değil mi?
Evet.
Şimdi sonradan söylediler, bilmiyorum ben. Benim kuaförüm şeydeydi, caddede ATV var ya, onu biraz geçince o sokağın arasındaydı ama çocuk kiralardan kapadı dükkanı.
Evet.
Çok memnundum sokağın arasındaydı ama çocuk kiralardan kapadı dükkanı. Çok memnundum. Ondan sonra
Hayat çok kötü.
şey demiyorlar.
Açma dedim ama sana aç demedim. Gözüne kıracağım.
İdare edemiyorlardı, değil mi?
Çok pahalı kiraları birden 20 binden 50 bine çıkardı çocuk.
İkimizin öyle açılmış belki.
Veremedi.
Çok zor.
Çok zor. Pahalı yapacak, ona göre müşteri. Evet, 30 senedir oradayım.
Arap saçına döndürmüşsünüz bunu.
Hayatta her şey kolay.
Memnun musunuz Şelale Hanım?
Çok memnunum. Teşekkür ederim.
Aydın Bey'i de bekliyoruz inşallah. Sözü var.
Ha, o da gelsin vallahi.
Ama ben gene o maskemi de kullanmıyorum.
Hangisini?
Evde maskem var.
Maskem yok. Şampuanım var.
Attın mı?
Pembe olan var ya.
O kuzum benim. Çok mu güzel yoğurt? Bak güzel mi yoğurt? Ay, yarasın benim kızıma. Heh. Şila. Şila nefes almaz. Kimseye <laughs> vermez. Yoğurdu çok sever, içine gömülür. Arada veriyorum. Ayda bir kere de çok az parmağımla bal veriyorum kuvvet için. Oh yarasın kuzuma. Yarasın kuzuma benim. Yarasın.